Kahve. Kahve gel. Gelsene kahve. Gel hadi oyunlar oynayalım. Alparslan çek onu buraya. Kahve gel hadi. Kahve. Seni hep biz koltuğun altında mı izleyeceğiz? Biraz kameraya yaklaştıracağım. Doğru bir karar mı bilmiyorum. Tırmanamayacak.
Ben gelemiyorum.
Kahve gelsene. Kahve. Aslan versene. Sopayı bana versene. Ver, ver.
Nerede?
Bırak ver. Arkadaşlar biraz sessiz olalım. <laughs> Kahve oyunu çok seven bir kedidir. Çok usludur.
Ya nerede?
Alparslan tamam. Kahve. Çık hadi.
Dur biraz. Böyle geldi.
Hadi kızım çık dışarıya. Alparslan yapma öyle. Alpi. Ardından köpeklere geçiyoruz.